Sevgili izleyiciler, mide kanseri tüm dünyada en sık görülen kanser tiplerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Erken teşhisin hayati öneme sahip olduğu mide kanserinde özellikle belirtileri, nedenleri ve tabii ki tedavisinde özellikle cerrahi tedaviler, cerrahi yöntemler ne zaman gündeme geliyor? Merak edilen ve bilinmesi gereken sorulara cevaplar bularak başlıyoruz programımıza. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Onur Aydın bizlerle olacak. Onur Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Güzel bir gün diliyorum size de.
Çok teşekkür ederim sizlere de.
Şimdi mide kanseri gerçekten önemli bir konu. Sık da duyuyoruz. Aslında bu yönden önemli diye düşünüyorum. Biraz görülme sıklığını konuşalım mı Onur Hocam? Son yıllarda nedir, günümüzde nedir durum mide kanseri ile ilgili?
Günümüzde dünya genelinde yıllık 100 bin kişide ortalama 12 ile 15 kadar vaka tespit ediliyor. Ki yine aynı şekilde dünya genelinde her yıl için gerçekleşen ölümlerin yaklaşık 750 bin kadarı mide kanseri nedeniyle olmakta. Ülkemizde ise durum kadınlarda meme kanserinden sonra en sık görülen ikinci kanser türü mide kanseridir. Bunun haricinde tanı yaşı ülkemizde 55-60 civarında konuluyor ve erkeklerde kadınlara oranla iki kat daha fazla görülüyor.
Daha orta yaşlarda teşhis alıyor yani hastalar.
Evet, evet.
Bu da önemli bir ayrıntı gerçekten. Şimdi ben hemen nedenlerini ve risk faktörlerini konuşalım isterim. Tabii ki şimdi mide kanseri deyince nedenler arasında hemen aklımıza beslenme de geliyor Onur Hocam. Nedir, biraz bilgilendirir misiniz izleyicilerimizi, bizleri? Risk faktörleri nelerdir? Nasıl ve neden ortaya çıkar?
Tabii ki kesin olarak mide kanserinin gelişim mekanizması bilinmemekte. Fakat erken yaşta karbonhidrattan özellikle zengin beslenme sonucunda mide hücrelerinde meydana gelen bir takım değişikliklerle karsinojenik sürecin başladığı düşünülmekte. Ayrıca nitrat ve benzeri gıdaların tüketilmesi, tütsülenmiş, aşırı tuzlu ya da şoklanmış ürünlerin tüketilmesi de mide kanseri gelişiminde risk teşkil etmekte.
Bunlar önemli. Başka var mı Onur Hocam?
Bunların haricinde sigara ve alkol de tüm kanser türlerinde olduğu gibi mide kanseri gelişiminde de risk faktörleri arasındadır.
Öyle mi? Birçok kanserde ve birçok konuda aslında sadece kanserde değil.
Maalesef.
Sigarayı özellikle alkolü konuşuyoruz. Tabii ki mide kanseri için de önemli bir risk faktörü.
Tabii ki.
Aslında biliyoruz ki birçok kanserde genetik faktörler söz konusu Onur Hocam.
Peki mide kanseri için genetik faktörler, yani aile öyküsü önemli mi? Ne kadar önemli?
Mutlaka. Mide kanserinde şöyle bir çalışma sonuçlarımız var. Birinci derece akrabalarda ikinci ve üçüncü derece akrabalara oranla daha yüksek şekilde mide kanseri gelişebiliyor. Yani bireyin ailesinde birinci derece akrabasında mide kanseri mevcutsa normal popülasyona göre o kişide mide kanseri görülme riski yaklaşık 3 kat kadar artıyor.
Evet. 3 kat kadar artıyor. Ama tabii ailede olmaması mide kanseriyle karşılaşmayacağımız anlamı taşımıyor herhalde.
Kesinlikle öyle. Mutlaka altta yatan sebeplerin araştırılması ve mevcut şikayetlerin iyi bir şekilde değerlendirilmesi bu konuda çok önemli.
Çok önemli. İşte belirtileri önemseyeceğiz. Tabii yaşadığımız çevrede acaba buna neden olabilecek farklı unsurlara maruz kalıyor muyuz? Belirtileri hemen konuşalım sizinle. Mide kanseri belirti verir mi?
Tabii ki. Başlangıç belirtileri maalesef tüm kanser türlerinde olduğu gibi sinsidir. Hazımsızlık, şişkinlik, yemeklerden sonra olan karın ağrısı erken bulguları arasındadır. Fakat daha ilerlemiş olgularda iştahsızlık, kilo kaybı, onun haricinde ağızdan veya dışkıdan kan gelmesi görülebiliyor. Ayrıca hastaların başvuru anında fizik muayenelerinde karın bölgesinde elle hissedilebilen kitleler de görülebiliyor.
Bunlar daha hissedildiğinde daha ileri mi oluyor peki bu hastalık?
Daha ileri, evet, hastalığın daha ilerlemiş olduğunu gösteriyor maalesef ki.
O zaman erken dönemde çok fark etmek bilmiyorum zor olabilir diyebilir miyiz? Bu belirtileri birçoğumuz çünkü yaşıyoruz zaman zaman.
Kesinlikle öyle. Zaten sinsi olarak seyretmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Çok genel mide şikayetleriyle, işte hepimizin başına günlük hayatta gelebilecek şikayetlerle ilk bulgularını maalesef ki veriyor.
Evet, şimdi bu şikayetler çoğu zaman masum bir hastalığın da belirtisi olabilir. Onur Hocam, bu konuda ne diyeceksiniz?
Şöyle söyleyebilirim. Hastalığın başlangıç aşamasındaki şikayetler ilgili hekim tarafından değerlendirildikten sonra uygulanacak ilaç tedavisi de eğer bu şikayetlerde düzelme olmuyorsa mutlaka tekrar bir hekim kontrolü, daha ileri bir değerlendirme, gerekiyorsa endoskopik inceleme yapılmalıdır bu hastalarda.
Tabii endoskopik inceleme ile herhalde daha net bir tanı sağlanmış oluyor.
Aynen. Kesin tanıyı endoskopik inceleme, yani kamera vasıtasıyla mide içerisinin değerlendirilmesi ve şüpheli alanlarda varsa eğer biyopsiler alınarak patolojik olarak gösterilmesi gerekmekte.
Çok önemli. Mesela hemen ruhsal durumumuz da mide rahatsızlıklarını tetikleyebiliyor, değil mi?
Maalesef.
Yani karışabilir aslında gerçekten hastalıklar ve önemsenmeyebilir tabii ki.
Maalesef. Kesinlikle öyle. Yani hastaların tanıdaki gecikmelerin belki temel sebeplerinden bir tanesi de çok genel semptomlar.
Demin de söylediğim gibi günlük hayatta hepimizin başına gelebilecek şikayetler.
Mesela bir hazımsızlık Onur Hocam.
Kesinlikle öyle.
Yani birçok kişi herhalde gün içerisinde bunu hissedebiliyordur.
Hepimizin başına geliyor. Hepimiz işte basit ilaç tedavilerine yönlenmek zorunda kalıyoruz.
Evet, evet.
Bunları geçiştirmeye çalışıyoruz ama aslında altta yatan sebep böyle bir hastalıksa, mide kanseri gibi sinsi bir hastalıksa çok önemli bir hale gelebiliyor.
Salgın döneminde birçok kişi zorunlu olmadıkça hastanelere başvurmadı. Ciddi belirtiler hissetmedikçe belki doktora başvurmayı birazcık daha öteledi diyelim. Tabii bu doğru da bir yaklaşımdı. Artık gerçi salgın biraz daha şu aşıların da uygulanmaya başlamasıyla biraz daha umuyoruz rahat bir döneme gireceğiz. Bu durum mide kanseri gibi hastalıkların geç teşhis edilmesine neden oldu diyebilir miyiz Onur Hocam? Biraz bu konuyu konuşalım sizinle.
Maalesef ki pandemi sürecinde herhangi bir şikayetle hastaneye başvuruların azalması sonucu mide kanseri ve bunun şikayetlerinin de hastaların hastaneye yönlenmesinde negatif bir etkisi oldu. Sağlık çalışanları olarak özellikle onkolojik vakalarda, yani kanser vakalarında pandemi sürecinin olumsuz etkilerini uzun vadeli olarak hissetmeye başladığımız bir döneme giriyoruz. Tabii ki bununla alakalı olarak hastaların kendi kişisel korunmalarını sağlayarak hastane başvurularında bulunması, şikayetlerini ertelememesi ve hekim kontrolüne girmesi çok önemli bir hal alıyor.
Çok önemli. Atlanmaması gerekiyor. Salgın var, aman koronavirüsten kaçacağız diye çok ciddi hastalıklar geç teşhis edilebilir. Ki mide kanseri de bunlardan biri olabilir. Lütfen şikayetlerimizi önemseyelim diyelim o zaman.
Önemseyin.
Şimdi ben hemen biraz sizinle tedavi konuşalım istiyorum. Şimdi teşhis de tabii ki teşhis süreci zannediyorum gastroenteroloji bölümlerince yapılıyor daha çok.
Evet, evet.
Çünkü endoskopik işlemler burada ön plana çıkıyor dedik. Sonrasında da tabii tedaviler gündeme geliyor Onur Hocam. O süreci biraz konuşalım sizinle.
Şöyle, mide kanseri tanısı, genel mide şikayetleri, ileri değerlendirme, endoskopi vasıtasıyla gastroenterolog tarafından kitlenin ya da tümörün ya da şüpheli lezyonun görülmesi, biyopsinin alınması, patolojik incelendirme ve kesin tanı şeklinde oluyor. Kesin tanı konulduktan sonra mide kanserinde tüm sistem taramasının yapılması gerekiyor. Yani bu hastalığın diğer organlara herhangi bir etkisi var mı?
Var mı?
Ya da herhangi bir yayılım, sıçrama söz konusu mu? Bu noktada değerlendirme sonucunda eğer mide ile sınırlı bir kanserle karşı karşıyaysak öncelik mutlaka cerrahinin olmalıdır. Fakat değerlendirme sonucunda lenf bezleri, özellikle bölgesel lenf bezleri ya da komşu organlarda metastaz yani sıçrama bulgusu varsa bu zaman öncelik kemoterapi ve radyoterapiye gidiyor.
Farklı.
Tabii ki her iki yönde de amacımız hastanın tedaviden sonra hastalıksız sağ kalımını en üst düzeyde tutmaktır.
Şimdi hastalığın o zaman erken evresinde cerrahi tedavi Çok değerli, çok önemli bir tedavi olarak karşımıza çıkıyor.
gerekiyor. Evet. Karşımıza çıkıyor.
Biraz cerrahi konuşalım mı?
Lütfen konuşalım tabii.
Çok önemli bir konu çünkü. Cerrahi tedavide tabii farklı teknikler de uyguluyorsunuz eminim. Her hastaya farklı bir yöntem gündeme geliyor olabilir.
Evet.
Biraz bilgilendirir misiniz bu konuda?
Tanı konulduktan sonra eğer hastalık cerrahi aşamasındaysa burada tümörün mide içerisindeki yerleşim yeri cerrahi kararımızı belirliyor. Yani 12 parmak bağırsağına yakın bir tümörse eğer midenin alt 3'te 2'lik kısmı alınırken yemek borusuna daha yakın tümörlerde midenin tamamının alınması gerekiyor. Her iki cerrahi yöntemde de asıl uygulanması gereken ve hastalıksız sağ kalım üzerine olumlu etkisi olan yaklaşım bölgesel lenf bezlerinin temizlenmesi. Hem bu vasıtayla mutlaka gerekiyor.
Yani erken evrede olsa da mı?
Bu lenf bezi temizliği hastalığın gözle görülemeyen odaklardaki varlığını gösterebilir. Patolojik olarak evrelendirmeyi değiştirerek kemoterapi sürecini de etkileyebilir. Ve bizim çalışmalarımıza gösterildi ki lenf bezi temizliğinin hastanın hastalıksız sağ kalımını olumlu yönde etkiliyor. O yüzden de bu bölgesel lenf bezi temizliği her iki cerrahi yöntemde mutlaka eklenmesi gerekiyor.
Biliyoruz ki bazı ameliyatlarda ameliyat sırasında da karar veriliyor. Lenf bezi temizlenecek mi, temizlenmeyecek mi? Mesela meme kanseri cerrahisinde biz bunu konuşuyoruz Onur Hocam.
Kesinlikle. Evet.
Peki mide kanseri cerrahisinde muhakkak lenf bezi temizlenmesini öneriyor musunuz?
Şöyle ki dünya genelindeki yayınlar, bizim kendi çalışmalarımız, sonuçlar şunu gösteriyor. Tanı almış bir mide kanseri varsa biz bunun mide içerisindeki derinliğini net olarak kestiremeyebiliriz.
Evet.
Herhangi bir görüntüleme yöntemiyle, endoskopik girişimle bununla ilgili net bir veriye ulaşamayabiliriz. O yüzden her tümörü agresif bir şekilde kabul edip ona yönelik olarak agresif bir cerrahi tedavi uygulamamız gerekiyor. Yani sorunuzun cevabı her iki şekilde de mutlaka ameliyat stratejisi içerisinde bölgesel lenf bezi temizliğine eklenmesi gerekiyor.
Tümör nerede olursa olsun. Çünkü aslında tümörün yeri cerrahinin nasıl yapılacağını da karar veriyor dediniz.
Aynen. Evet.
Burada ama yine de lenf bezi temizliği mutlaka eklenmesi gerekiyor.
Mutlaka eklenmesi gerekiyor.
Şimdi tabii midenin bir kısmının alınması ya da midenin tamamının alınması hastalarda endişelere neden olabilir Onur Hocam. Nasıl etkileniyor hastalar bu durumda?
Şöyle ki özellikle ameliyattan sonraki süreçte diyet ve beslenme noktasında hastalarımızın endişesi oluyor. Ameliyat öncesinde belki de sorulan ikinci en önemli sorulardan bir tanesi, ameliyattan sonra normal bir yemek düzenine geçebilecek miyim?
Nasıl olacak?
Nasıl olacak? Elbette ki erken dönemde olmasa da geç dönemde, ileride ameliyattan sonraki uzun dönemde vücudun adaptasyonu ile beraber hastalar normal yemek düzenine geçebiliyor. Fakat ameliyattan sonraki erken dönemde belli diyet kısıtlamalarımız var. Özellikle karbonhidrattan zengin gıdaların tüketilmemesi, Bal, şeker türevlerinin kesilmesi gerekiyor. Çünkü bunlar sindirimi ciddi anlamda zorlaştırabiliyor. Sonuç olarak mide ile ince bağırsak ya da yemek borusu ile ince bağırsaklar arasında yeni bir bağlantı oluşturuyoruz.
Evet.
Bundan dolayı tüketilen besinlere özen göstermek gerekiyor.
Yani ekmek gibi, pilav gibi, makarna gibi hemen aklımıza gelen ilk karbonhidratlar belki.
Aynen. Aynen.
Bu tür besinler rafa kaldırılacak bir müddet.
Uzak durmak gerekiyor. Bir müddet ertelemek gerekiyor.
Evet. Ne proteinden zengin mi beslenme ön plana çıkar?
Zaman içerisinde proteinden zengin bir beslenme planı ön plana çıkıyor. Ve bununla beraber 3 ana öğün arasına ara öğünlerin eklenmesi gerekiyor. Bu sayede bizim azar azar sık sık diye tabir ettiğimiz beslenme düzeni hastaların sindirimine yardımcı oluyor.
Evet.
Fakat maalesef ki bazen bu diyete uyulmadığı zamanlarda gıdaların ince bağırsakları hızlı geçişi sonrasında yemeklerden sonra kramp tarzında karın ağrısı, terleme, çarpıntı ya da ishal atakları görülebiliyor.
Hı hı.
Fakat adaptasyon süreci, yani 2-3 aylık bir periyot geçtikten sonra bu şikayetlerde belirgin gerileme oluyor, diyete uyuluyor. Zaman içerisinde de normal ameliyat öncesi beslenme düzenine hastalar kavuşabiliyorlar.
Yani kısa bir süre dikkat edilecek.
Evet.
Birkaç ay belki.
Birkaç ay daha sonra hayat boyu devam eden bir süreç değil yani bu.
Sonra yavaş yavaş. Yani sonrasında normal beslenme düzeni devam edecek. Bu da sevindirici bir haber tabii ki hastalarınız için.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Mide kanserinden korunmak mümkün mü Onur Hocam? Yani bu soru gerçekten hepimizi ilgilendiren bir soru. Çünkü programın başında dile getirdiniz. Görülme sıklığı gerçekten aslında hiç de az değil. Meme kanserinden sonra da en sık görülen ikinci kanser tipi olarak karşımıza çıkıyor.
İkinci diyebiliriz. Evet. Mide yapısal olarak dışarıdan alınan besinlerle ilk temas eden organımızdır. Bu yüzden de beslenme düzeni mide kanseri ya da mide üzerindeki etkileri çok önemlidir. Demin bahsettiğim gibi son yıllarda bizim de tüketmeye başladığımız fast food diye tabir edilen hazır gıdaların tüketiminin artması, dondurulmuş yiyecekler ya da aşırı ızgaralı yiyeceklerin tüketilmesi mide yüzeyinde negatif etkileri yol açıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Fakat korunmak için özellikle C vitamini takviyesi, lifli gıdalara ağırlık verilmesi ve ailesinde kanser hikayesi olan kişilerin sık hekim kontrollerine girmesi gerekmekte. Bu şekilde riski en aza indirebiliyoruz. Onun haricinde hazımsızlık, şişkinlik, erken doygunluk, yani genel geçer mide şikayetlerini birazcık önemsemek gerekiyor. Hekim kontrolü altında mutlaka ilaç tedavisiyle gastrit, ülser gibi rahatsızlıkların kontrol altında tutulması gerekmekte.
Çok önemli. Bazen hani bir hazımsızlık şikayetinde aman ben bir mide koruyucu içeyim deyip hemen geçiştirmeye çalışıyoruz şikayetimizi.
Evet.
Yanlış bir yaklaşım diyebilir miyiz buna?
Tabii ki her hazımsızlık şikayeti, buradan da öyle bir mesaj vermeyelim izleyenlere. Her hazımsızlık şikayeti bu midede gelişmiş bir tümörü gösterecek diye bir kaydı yoktur. Fakat Dirençli olan durumlarda, yani 15 günlük, 1 aylık, 2 aylık dönemlerde devam etmesi durumunda mutlaka hekim kontrolüne gitmek gerekiyor.
Erken teşhis her zaman olduğu gibi hayat kurtarıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Biz de işlerinizde kolaylıklar diliyoruz. Bu değerli bilgiler için çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.